Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığım bu robotu tanıtacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir robot. Buralarında şöyle göstereyim sizlere. Mavi haritalar var. Şuralarında yeşiller var. Şurasından şöyle bu kolunu çıkartıp çıt füze olarak atabiliyor. Daha sonra bu kolunda kancası var. Şöyle göstereyim. Bu da adamı. Bakın. Şöyle takalım kancasını. Kancasını çıkartabiliyorsunuz. Şöyle. Kancası bu. Bu da normalde bir zincir. Şöyle göstereyim. Çok uzun bir zincir. Robot kancasını attı. Bakalım tutabilecek mi? Tuttu. Evet, şimdi adamı kendisine doğru çekiyor. Hmm. Robotumuz böyle arkadaşlar. Kafasındaki miğfer gibi olan şey ne diyorsanız gerçekten o bir miğfer. Şöyle gösterelim. Bu arkadaş çok fazla sinirlenince şöyle bir hamlesi var. Böyle ellerini yere koyuyor. Hızlanıyor. Adama dalıyor böyle. Adamda kontrol paneli şöyle gösterelim. Düğmesi ve kolu var. Dört dört kolu oynayabiliyor. Evet. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar çok güzel bir robotu olan bir, biri varmış. Dışarıda robotunu sürer, müşteri bekler.
Sürüş ücreti yüz lira. Bir gün bir müşteri gelmiş. Merhaba, ben bu robotu sürmek istiyorum demiş ve para, para ücretini vermiş. Adam tamam demiş. Parayı almış. Daha sonra e, o parayı veren kadına kumandayı vermiş ki robotu sürebilsin. Kadın çok heyecanlanmış. Tıt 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 tıt. Fakat yanlış, yanlış bir düğmeye basmış ve kancası dönmeye başlamış. En sonunda e, o yüz lirayı alan adamın tam elinde durmuş. Adam ha, ne oluyor diye etrafına bakınırken kadın hiçbir şey olmuyormuş. Kadın hiçbir şeyi görmemiş. Bu yüzden adam da aa, imdat böyle sürüklenmiş. Kadın hı, bu ses de nereden geliyor diye sağa soluna bakmış. Daha sonra hmm, robotu durdurmuş. Bir bakmış arkasında yüz lirayı verdiği adam. Ne yapıyorsunuz demiş. Ne yapıyorsunuz? Eh, beni yakaladınız hanımefendi. Oh, özür dilerim beyefendi. Sonra gene yanlış, gene yanlış düğmeye basmış. Gene kancası dönmeye başlamış. Ama robot bu sefer kendini yakalamış. Tıt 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 tıt. Fakat robotun, robot ve kadın, yani kadın hala hiçbir şey olmaz diye devam ediyormuş. Fakat o zincir robotun tekerleğine takılmış ve robot parçalanmış. Kadın, aa, olamaz, ben şimdi adama ne diyeceğim diye söylemiş. Tam o sırada adam adam geliyormuş. Olamaz, beyefendi geliyor, ne yapacağım? Kumandayı şöyle koyayım. Ay. Ee, evet, evet, evet. Önce şu tekerleği takalım. Ee, ne olur ne olmaz, belki kaçarım. İyi. Ama gerek kalmaz inşallah. Evet. İyi. Sonra şu eline takalım. İyi. Ya. Evet. Şimdi. Aa, Ama takamamış. Tam o sırada bir adam gelmiş ve "Oo, ne yaptın sen benim robotuma?" demiş. Kadın olan kadın başından geçenleri anlatmış. Adam demiş ki Teşekkür, teşekkürler, dürüst davrandığın için sana kızmayacağım. Kızdığım için de özür dilerim demiş. Ve hep beraber robotu yapmaya devam etmişler. Adam yüz lirayı cebine koymuş. Robotun miğferini alıp bir kenara koymuş ki ayaklarına ayak bağı olmasın. Kadınla beraber kaldırmış, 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 kaldırmış. En sonunda koymuşlar robotu yerine. Sonra kadın yanlışlıkla robotun bir yanlışlıkla robotun taktığı kancayı çıkartmış. Ve daha sonra ikisi beraber miğferi kaldırmış ve robota takmış. Daha sonra adam robotu bir deneyeyim demiş. Ve kumandayı eline almış. Daha sonra ilk düğmeye basmış, robot çıldırmış. Kadın uzaktan olanları izliyormuş. Fakat robota, robot ona doğru gelmeye başlamış. Kadına çarpmış. Kadın havada ters taklalar atmaya başlamış ve ya merhaba çocuklar yere düşmüş. Adam ne yapacağını şaşırmış. En son durdurma düğmesine basmak istemiş ama durdurma düğmesi kırılmış. Robot çıldırmış. Bütün parkı yerle bir etmiş. En son robottan tıt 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 diye bir ses gelmiş. Tehlike algılandı, tehlike algılandı, tehlike algılandı diye bir ses çıkmış. Daha sonra robot adama dönmüş. E, ne oldu robot kardeş? Neden bana bakıyorsun?
Dıt. Tehlike algılandı. Füze fırlatılıyor. Ne? Füze mi? Aa, kapa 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 kapa. Aa, kapatma düğmesi çalışmıyordu değil mi? Dıt. Tam füze adama çarpıyormuş ki cüü diye füze yere inmiş. Robot çok sinirlenmiş. Ee, öteki füzesini atmış. Fakat tam o tam çarpacakken bu füze de cüü diye aşağıya inmiş. Neden diye soracaksınız. Kadın meğersem o sıralar kadın adam robotla konuşurken gitmiş e, robotun sistemlerine bağlanmış. Elektrik sistem elektrik e, bilgisayarından çık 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 elektrikleri kapat, çık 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 elektrikleri kapat. Bizden füzeleri aşağı düşmüş. Adam hemen bundan faydalanmış. Füzeleri almış ve uzak bir yere koymuş. Robot çok sinirlenmiş. Videonun başlarında anlattığım gibi miğferiyle çok sinirlendiği zaman böyle bir hamlesi var demiştim ya. Böyle bir hamle yapmaya başlamış. Tam dalacakken adam bir fırlamış. Hop, robot ne yapacağını şaşırmış. Tam dönerken adamdan bir tane yumruk yemiş. Dış diye. Robot cızıt cızıt vit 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 ciu. Daha sonra kadın ve erkek demişler ki hayatımda geçirdiğim en hareketli gündü. Fakat bunları demeden önce kadın ve erkek aynı anda hayatımda kadın demiş ki önce sen söyle. Yok yok siz söyleyin. Hayır hayır siz söyleyin. Yok yok siz söyleyin. Böyle bir kavgaya tutuşmuşlar. En son kadın demiş ki tamam, hayatımda geçirdiğim en hareketli gündü. Evet, benim de gerçekten en hareketli gündü. Tam o sırada diyot olamaz gene başlıyoruz demiş ve ikisi de kaçmış. Aa, kapat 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 kapat. Dıt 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 dıt. Ama robot gene çıldırmış. Olamaz. Robot onlara doğru geliyormuş. Kadın ve erkek ve topu kaçıp gitmişler. Aynen şöyle kaçmışlar. Robotsa benim ne suçum vardı? Sadece arkadaş olmak istedim. A füze varmış. Çiu.